Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ekrem Yılmaz KALAFATOĞLU. Bugünkü videomuzda sizlere Hatay'ın gezilip görülmesi gereken 10 yerini sizlere anlatacağım. Beğeneceğinizi düşündüğüm çok güzel bir video hazırladık. Umarım keyif alırsınız. Bakalım Hatay'da bizi neler bekliyor. İyi seyirler. Şimdi sizleri Hatay'ın merkezine Antakya'ya götüreceğim. İlk durağımız dünyanın da en büyük mozaik koleksiyonuna sahip Hatay Arkeoloji Müzesi.
Hatay Arkeoloji Müzesi'ne geldik. Güvenlik noktasından geçtikten sonra müze kartımızla içeri giriş yaptık. İçeride şu anda sizlerin de bir kısmını görmüş olduğunuz birçok tarihi eser ve yapıları inceledik. Gerçekten çok beğendik. Özellikle şu anda ekranda görmüş olduğunuz Hitit Kralı 2. Şuppiluliuma heykelini çok sevdik. Hatay Arkeoloji Müzesi bugüne kadar gezdiğimiz en iyi müzeler arasında yerini aldı bile.
Evet, arkeoloji müze gezimiz devam ediyor. Yani müzeyi gerçekten çok beğendik. Çok fazla mozaik taş çeşidi var, heykel çeşitleri var, kazıdan çıkartılmış heykellerin birçok çeşidi var.
Hatay Arkeoloji Müzesi mozaik koleksiyonu açısından dünya birincisi olarak geçmektedir. Hatay'a gelirseniz bu müzeyi kesinlikle gezmenizi, gezmeden gitmemenizi öneririm.
Umarım Arkeoloji Müzesi'ni beğenmişsinizdir. Şu anda videoyu durdurup aşağıdan yorum kısmına Arkeoloji Müzesi hakkındaki düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Şimdi Hatay gezimize son hızla devam ediyoruz. Şimdiki durağımız dünyanın da ilk mağara kilisesi olan Sempier Kilisesi. Evet, şimdi de Sempier Kilisesi'ne geldik. Sempier, Hazreti İsa'nın 12 havarisinden biri olarak geçiyor. Antakya'ya milattan sonra 29 ile 40 yılları arasında geliyor. Buraya Hristiyanlığı yaymaya geliyor. Ama o zamanlar Antakya halkı çok tanrılı dine inandıkları için Saint-Pierre'i dışlıyorlar, kabullenmiyorlar. Saint-Pierre de bunun üzerine şu an bulunduğumuz bölgede mağaraya geliyor ve mağarada gizlice ayinler gerçekleştirerek Hristiyanlığı gizliden gizliye yaymaya çalışıyor ve başarılı da oluyor gerçekten.
Normalde arkamızda bulunan kilise normal bir mağara. Sonradan işlemelerle ve eklemelerle kilise haline dönüştürüyor. Doğal bir mağara yani. Ayrıca dünyanın da ilk mağara kilisesi olarak geçiyor. Şimdi içeriye geçelim, biraz da içeriye bakalım. Evet, Saint-Pierre gezimizin de sonuna geldik. Gördüğünüz üzere içerisi de ufak bir yer. Zaten mağara olduğunu söylemiştik. Mağaranın içerisinde özel bir kutsal su var. Sağ köşede. Görsellerde görüyorsunuz zaten. Bu su dağlardan akan suların toplanması sonucu o bölgeye akıyor ve kutsal su olarak geçiyor. Ayrıca içeride sol tarafta tüneller var. Söylemiştim, Saint-Pierre ilk geldiğinde buranın halkı tarafından dışlanmıştı. Acil kaçışlar ve baskınlara karşı önlem olsun diye bu tünellerden ayin sırasında kaçabiliyorlardı. Şu anda kapalı zaten tünel, içerisine giremiyoruz. Zaten insanların şu anda geçebileceği boyutta değil. Herhalde içerisinde o zamandan bu zamana yıkımlar olmuştur. Saint-Pierre gezimizin de sonuna geldik. Bir sonraki gezi durağımıza doğru yola çıkıyoruz.
Üçüncü durağımızda alışverişi sevenlerin çok beğeneceği bir yere gidiyoruz. Hatay'ın merkez noktasındaki Uzun Çarşı'yı gezeceğiz. Bakalım Uzun Çarşı'da bizi neler bekliyor. Şimdi de Hatay'ın önemli simgelerinden Antakya Uzun Çarşı'dayız. 2000'e yakın esnafın bulunduğu yaklaşık 3,5 kilometre uzunluğundaki Uzun Çarşı'yı her gün binlerce kişi ziyaret ediyor. Çarşıda defne sabunundan nar ekşisine, zeytinyağından meyan kökü şerbetine, tuzlu yoğurttan el yapımı salçalara, künefeden tepsi kebabına kadar yöreye özgü birçok lezzet ve çeşitli ürünleri bulabilmek mümkün. Çarşının içerisinde ayrıca tarihi han, hamam ve camiler de var. Hatay'a gelmişken uğramadan geçmemenizi öneririm. Hatta varsa zamanınız, alışverişi de seviyorsanız bir gününüzü burada geçirebilirsiniz. Uzun Çarşı'da gezerken dikkatli olmanızda yarar var. Uzun ve kalabalık olduğundan birbirinizi kaybedebilirsiniz. Uzun Çarşı hakkındaki görüşlerinizi aşağıda yorum olarak yazmayı unutmayın. Şimdi de Türkiye'nin ilk camii olan Habibi Neccar Camii'yi geziyoruz.
Evet, şu anda Türkiye'nin sınırları içerisinde ilk yapılan Habibi Neccar Camii'ye geldik. Habibi Neccar milattan sonra 39-40'lı yıllarda bu bölgede halk tarafından çok sevilen ve marangozluk yapan bir insan. Habibi Neccar bu bölgede yaşarken Yunus ile Yahya geliyor. Tabii o dönemde burada çok tanrılı din var. Yunus ile Yahya Habibi Neccar'a gelip biz Allah'a anlatmaya geldik, İnsanları Allah'a inandırmak için geldik diyorlar.
Habibi Neccar da bunu ispatlamanız için benim hasta bir oğlum var. Eğer bunu iyileştirirseniz size inanacağım, ibadet edeceğim diyor. Yunus ile Yahya okuyorlar, dua ediyorlar ve gerçekten Habibi Neccar'ın oğlu iyileşiyor. Habibi Neccar da Yunus ile Yahya'nın yoluna, Allah yoluna kendini adıyor. Sonra bu durumu halka anlatmaya çalışıyor ve inananlarla inanmayanlar arasında büyük çatışmalar çıkıyor. Bu sırada da Habibi Neccar şehit oluyor, öldürülüyor ne yazık ki. Şimdi Habibi Neccar Camii'nin içini ve dış avlusunu güzelce gezelim. Bakalım burada daha neler var.
Beşinci durağımız için Antakya'dan ayrılıyor, Hatay'ın incisi olan İskenderun'a gidiyoruz. Gelin hep birlikte Hatay'ın en güzel noktalarından bir tanesine, İskenderun sahiline gidelim. Hatay'ın en sevdiğim yerlerinden birine, İskenderun sahiline geldik. İskenderun sahili yaklaşık 3 kilometre yürüme yolu bulunan, deniz manzarasıyla güzel vakit geçirebileceğiniz Hatay'ın en güzel noktalarından bir tanesi. Sahil yolu boyunca zaman geçirebileceğiniz birçok aktivite mevcut. Sahilde ailenizle veya arkadaşlarınızla günün her saatinde rahatlıkla yürüyüş yapabilir, uygun fiyatlı belediyenin kafelerine veya özel kafelerde oturabilir, sahil kısmında bulunan Park Forbes AVM'de zaman geçirip spor alanlarında birçok spor aktivitesi yapabilirsiniz. Sahile gelmişken de İskenderun'un eşsiz gün batımını da izlemeyi unutmayın.
Videomuza son hızla devam etmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi sıradaki durağımız Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi. İskenderun'a yaklaşık 25 kilometre uzaklıktaki Payas'ta bulunuyor. Şimdi de Payas'a doğru yola çıkıyoruz. Evet, şimdi Anadolu'da en büyük külliyeye, Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'ne geldik. Arkamızda bulunuyor. Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi 1574 yılında Sokullu Mehmet Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış. Şimdi gelin hep birlikte Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'ni gezelim. Burası yaklaşık 13.000 metrekare alana oturtulmuş bir yer. Gerçekten çok güzel. Avlulardan bir tanesine girdik. Şimdi arkamızda Sarı Selim Camii bulunuyor. Bu Sarı Selim Camii de 1574 yılında buranın yapımıyla beraber yapılmış. Gerçekten çok nurlu bir cami olduğu söyleniyor. Şimdi içerisine gireceğiz. Bakacağız içerisi nasıl. Oraya bakmadan önce bu tarafa dönelim.
Bu tarafta da asırlık zeytin ağacı bulunuyor. Bu ağaç Türkiye'nin en eski meyve veren ağacı olarak geçiyor. Yaklaşık 300 kilogram yıllık zeytin verdiği söyleniyor. Şu anda hala üstünde zeytinler var, görebiliyoruz. Gerçekten meyvesini veriyor. Görseliyle gösterişli bir ağaç. Gelin şimdi caminin içerisini gezelim. Bakalım caminin içerisi nasıl? Evet, külliyenin başka bir avlusuna geldik. Bu külliye unutmayın ki Anadolu'nun en büyük külliyesi olarak geçiyor. Gayet büyük ve geniş çaplı. Burayı boş bırakmışlar, aslında değerlendirilebilir. Şimdi külliye gezimize devam edelim. Bir de karşı avluya bakalım. Bakalım karşı avluda neler var. Evet, şimdi o avludan yan tarafa geçtik. Bu avluda da yeşillendirme yapmışlar. Gerçekten çok güzel peyzaj düzenlemesi yapmışlar. Gerçekten hem tarihi hem yeşillik içerisinde çok güzel pozlar çıkar. Fotoğraf çekilmeyi düşünüyorsanız buraya gelmenizi tavsiye ederiz. Şimdi diğer karşı taraftaki avlulara geçelim. Bakalım o tarafta neler var. Evet, avlunun bu tarafında da Payas Kalesi bulunuyor. Bu taraftan kaleye geçiliyor. Külliyenin hemen yan tarafında. Gelin hep birlikte Payas Kalesi'ni gezelim.
Şimdi de Payas'tan ayrılıyor. Hatay'ın başka bir noktasına, Samandağ'ına gidiyoruz. Samandağ'ında gezilecek birçok nokta var. Şimdiki durağımız Hatay Çevlik Plajı.
Evet, şu anda Çevlik Plajı'na geldik. Gördüğünüz üzere arkamızda Çevlik Plajı bulunuyor. Normalde daha dalgalı bir denizi var. Denize girmek biraz tehlikeli. Çok iyi yüzücü değilseniz tavsiye etmiyoruz. Dalgalı deniz sevenler için de birebir bir yer. Ayrıca sörf için dalgaları uygun bir bölge burası ama turizm açısından çok gelişmediği için sörfle denize giren pek insan yok. Ayrıca dağdan yamaç paraşütü atlamaları meydana geliyor. Daha demin biz bir iki tanesine denk geldik. Karşı gördüğümüz dağdan atlayıp sahile inebiliyorlar. Bu plajın önemli bir özelliği var. Oradan bahsetmek istiyorum. Türkiye'nin en uzun plajı olarak geçiyor. Ayrıca dünyada da sıralamaya girmiş. Dünyada 10. sırada bulunuyor uzunluk açısından. Tam 14 kilometre boyunca bir plaj. Gerçekten turizm açısından geliştirilebilir bir plaj. Buradaki eksiklik, yani Türkiye'nin genel güzel yerlerinde olduğu gibi turizm açısından çok geliştirilmemiş. İnşallah güzel yatırımlarla güzel bir turizm alanı olarak canlandırılabilir. Şimdi aşağıya plajın yanına iniyoruz. Bakalım plajımızda neler var.
Çevlik plajının hemen bitişiğinde Titus Tünelleri ve Beşikli Mağarası var. Hatay'a gelirseniz gezmeniz gereken noktalardan bir tanesi. Gelin hep birlikte önce Titus Tünellerini sonra da Beşikli Mağara'yı gezelim. Evet, şu anda Titus Tünellerindeyiz. Gördüğünüz üzere çok güzel bir yer. Burası insan eliyle yapılan ilk tünel olarak geçiyor. Zamanında imparator limanı ve şehri su basmaması için, dağ sularının basmaması için bu tüneli de yaptırıyor. Hatta kendisi bitiremiyor, oğlu devam ediyor ve oğlu bitiriyor. Tam 6 metre genişliğinde, 7 metre boyunda ve 130 metre uzunluğunda. Evet, şu anda Beşikli Mağarası'ndayız. Bu mağaranın içerisinde gördüğünüz üzere birçok bölmeler bulunuyor. Bu bölmelerin içinde de mezarlar bulunuyor. Bu mezarlar zamanında soylular ve imparatorlar için yapılmış. Aşağıda da bir kısım bulunuyor. Şimdi oraya gezeceğiz. Bu bölgenin adı eskiden Ölüler Şehri olarak geçiyor. Şimdi aşağı doğru inelim, bakalım Ölüler Şehri'nde neler var. Hatay gezilerimizde son iki durağımız kaldı. İki durağımıza uğramadan önce sizlerden ricam kanalımıza destek amaçlı aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şimdi de Hatay'ın önemli noktalarından, son zamanlarda da çok popüler olan Yayladağ ilçesinin Karamağara koyunu geziyoruz.
Şimdi de Hatay'ın Yayladağ ilçesinde bulunan Karamağara Koyu'na geldik. Karamağara'nın denizi sığ, berrak ve tertemiz. Ayrıca manzarası muazzam. Karamağara'ya gitmek için iki yol var. Bunlardan bir tanesi araç yolu. Kendi arabanız ile gitmeyi düşünüyorsanız giderken dikkatli olmanızda yarar var. Yollar çok virajlı ve dik. İkinci yol ise Çevlik plajında günlük kalkan tekne turları. Benim tavsiyem size bu yönde olacaktır. Güzel bir tekne turu eşliğinde gününüzü güzel geçirebileceğiniz iyi bir aktivite.
Videomuza Antakya'da başladık. Antakya'da bitirelim. Son gezi durağımız Harbiye Şelaleleri. Gelin hep birlikte Harbiye Şelalelerine gidelim. Bakalım Harbiye Şelalelerinde neler var. Evet, Harbiye Şelalelerini gezdik, gördük. Siz de görsellerde gördüğünüz gibi şelale birçok kısımdan güzel bir şekilde akıyor. Biraz yokuşlu bölge burası. Geldiğinizde onu hesaba katın, yorulabilirsiniz. Harbiye Şelalesi'nin içerisinde birçok kafeler, restoranlar var. Buralarda balık yiyebilir, çayınızı içebilir. Şelalenin aktığı bölgelerden ayakkabılarınızı çıkartır, suya ayaklarınızı basabilirsiniz. Çevre düzenlemesi olarak biraz daha geliştirilebilir. Buraya gelmeyi düşünüyorsanız kış sezonunda gelmeyin. Kış sezonunda çok bakımsız oluyor. Biz geldiğimizde geçen sene kış sezonuydu. Restoranlar, hediyelik eşya bölümleri çoğu kapalıydı ve çok beğenmemiştik. Etrafta çöpler vardı. Yani kış sezonunda pek önem gösterilmiyor. Aslında büyük bir eksiklik. Şimdi buradaki gezimizi sonlandırıyoruz. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Biz videomuzda Hatay'ın 10 noktasını ele aldık. Sizlerin de Hatay'da gezilecek yerler hakkında tavsiyeleriniz varsa aşağıda yorum bırakmayı unutmayın. Kanalımıza destek amaçlı abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Umarım keyif almışsınızdır. Biz Hatay'ı gezerken çok keyif aldık. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.